Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kargo açılışı yapalım istedim. Arkadaşlar bu sandalye örtülerini anneme almıştım. Birkaç tane denemelik aldım ve hoşumuza gitti, beğendik. Leke tutmaması olsun, görünüşü olsun. Böyle pudra, vizon tarzı bir renk. Vizon diye geçiyor ama pudrayla da gayet uyum sağlıyor. Lastikleri sağlam. Biz sandalyelerimize geçirdik. Memnun kaldık. Birkaç sandalye, yani birçok sandalye tipinde de uyumlu oluyor. Yeter ki oturma alanı çok geniş ol- olmayan bu kafe sandalyeleri var ya, geniş oturma alanı. Bir tek onlara olmuyor, uyumlu değil. Diğer bütün sandalyelerini, diğer bütün sandalyelerinizi uyumlu olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben şu model sandalyeme geçireceğim. Gördüğünüz gibi ve sizlere ne kadar kullanışlı olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Bu tür sandalyelerde oluyor. Annemin sandalyesi bu tip. Fakat ben size farklı bir alternatif sunabilme adına bu sandalyede geçirdim. Şöyle metal ayak mutfak sandalyem. Bunda da gayet güzel oldu. Kullanıp daha sonra yıkamak gayet kolay olacaktır. Biz Hepsiburada'dan aldık arkadaşlar. Trendyol'da da satışı mevcut. Piramit diye geçiyor. Alabilirsiniz, bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.